Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilirler. Offline eğitim ve atölye çalışması için de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır, hemen başlayalım. Öncelikle ilişkinizle ilgili neler düşünüyor? Şu anki ruh hali nasıl, buna bakalım. H S kartıyla yaptığı şeylerden ciddi derecede pişmanlık duyan bir enerjide diyebiliriz aklınızdaki kişi. Bile bile yaptığı şeylerden dolayı üzüntü duymaktan bahseder. Şu an korkuları çok yüksek, karamsar bir enerji içerisinde. Ee, bu durumu yaparken, yani bu hatayı yaparken aslında birçok şeyin farkında olarak yapmış ama sonuçların bu kadar ağır olabileceğini düşünemeyen bir aklınızdaki kişi var karşımızda. Ciddi şekilde korku duyuyor, e, tedirginlik içerisinde ve karamsar bir enerji içerisinde diyebiliriz. Deste kartı sadakat ve güven, manipüle ve narsizm geldi. Şimdi deste kartı bize enerjinin çok çok yüksek olduğunu aktarır. Size karşı ciddi bir güven duygusu var. Siz e, her ne olursa olsun onu orada bekliyorsunuz. Bunu biliyor. E, böyle düşünüyor aklınızdaki kişi ve bu noktada sizin ona sadakatiniz olduğu için e, sizi manipüle ederek e, orada yaşanan durum her neyse bunu kendi lehine çevirebileceğine dair çok ciddi bir inancı var. Burada artık yaptığı durum her neyse, hata her neyse, evet siz de ona bir e, bariyer koymuş olabilirsiniz. Siz de tepkinizi göstermiş olabilirsiniz ama genel olarak sizin ona karşı ciddi bir bağlılığınız, hatta bağımlılık enerjiniz olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. O yüzden de bu alanda sizi manipüle ederek çok rahat bir şekilde aslında e, sorunları aşabileceğine dair bir inancı var. E, bazı yalanlar söylemiş olabilir. Bu söylediği yalanlardan kaynaklı bir üzüntü içerisinde. Abanoz kartı derin üzüntü ve sıkıntıdan bahseder bize. E, şu an yaşadığı şeyler, söylediği yalanlar ona çok negatif bir şekilde geri dönmüş diyebiliriz. Karşısındaki insanlardan tepki almış olabilir ya da e, şu an düşündüğü gibi, hesap ettiği gibi gitmemiş birçok şey diyebiliriz. Ve bu yüzden de sizinle arasındaki o sevgi akışı durmuş ve E, sizden sevgi almaya o kadar alışmış bir aklınızdaki kişi var ki şu an duygusunu göstermiyor olabilir. Bu şekilde maskeli bir şekilde işte çok iyiyim, çok mutluyum gibi bir enerji çevresine yayıyor olabilir ama genel olarak baktığımızda ciddi bir üzüntü ve mutsuzluk içerisinde. Çünkü burada ciddi bir sevgi eksikliği var. Ve bu sevgi eksikliğini aslında sizde çok e, net bir şekilde tamamlıyormuş aklınızdaki kişi. Şu an bunu alamamak, bu sevgiyi e, hissedememek onda ciddi bir üzüntü yaratıyor. Derviş, e, zafer kazanma ve pişman olma kartı. E, burada genel olarak aslında bazı isteklerini elde etmiş bir aklınızdaki kişi var ama öyle büyük bir ders almış ki evet kazançları olsa da e, yaptığı şeylerin karşılığının çok daha ağır bir şekilde sonuçlandığını kabul eden bir aklınızdaki kişi var. Yani bu zamana kadar belki bu konularla birçok kez e, aynı şeyleri yaptı bu konularda ama hiç bu kadar canı yanmamış olabilir, hiç bu kadar korkmamış olabilir. E, şu an enerjisinde ciddi bir pişmanlık, korku ve üzüntü var. Ne kadar onu affedeceğiniz, ne kadar e, sizin sadakatinize güveniyor olursa olsun diğer taraftan da korku var. Çünkü ciddi bir değersizlik ve sevgisizlik var. Sizinle bu duyguları e, tamamlayan bir aklınızdaki kişi var. Şu an bu duyguları alamadığı için e, ruhsal olarak da kendini kötü hissediyor. Şimdi bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Bu gecenin mesajlarını alacağız. Şimdi size neler söylemek isterdi? Bunlara bakalım. İki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir. Birbirimizden ne kadar uzaklaşsak da ruhlarımız her zaman bağlı olacak. Sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin. Sonsuza dek seninim dedi. Sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor. Bedenin benden uzakta olabilir ama benim kalbimden seninkine açık bir pencere var. Muhtaçlığı bırakmalısın çünkü ben her zaman seni düşünüyorum ve senin beni özlediğin kadar ben de seni özlüyorum dedi. İlişkimizde aşkımızdan kaçmaya, ikimiz de aşkımızdan kaçmaya çalıştık ama ruhlarımız bu sihri çok istiyor. Sana geri dönüyorum dedi. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı dedi. Size neler söylemek isterdi? Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun dedi. Mutsuzum. İlk adımı senden bekliyorum. Seni kaybetmekten çok korkuyorum dedi. Seni unutamadım, unutamıyorum dedi. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşım kadınsan eğer bu mesajlar sana geliyor.
Bu ilişkide erkeğin kafasını karıştıran üçüncü kişiler var. Kararlarını alırken tüm fikirler ona ait değil. Gizli gizli seni düşünüyorum, çıkma teklifimi kabul eder misin diye. Nazlı sevdiğim, sen böyle her şeye kırılırsan halimiz ne olur? Seni sevdiğimi anlaman için daha ne yapmalıyım dedi. Doğru kişiyle yanlış zamanda tanıştım. Keşke daha önce karşıma çıksaydın dedi. Biraz sesim gidiyor, kusuruma bakmayın. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım erkek sanar, bu mesajlar da sana. Sensiz kendi kişisel iyileşmelerim üzerinde çalışıyorum. Üzerine örttüğümüz sorunlar yeniden hortluyor dedi. Aynı anda birbirimizin aklına geliyoruz. Ruh eşim sensin dedi. Seni kıskandırmak için küçük oyunlar yaptım. Doğrudur dedi. Şimdi bu gecenin mesajlarını da alalım. Biri seçen arkadaşlarım. Ruh eşi kartı geldi. Evet, o senin ruh eşin dedi. Peri kartı bir araya gelme kartı geldi. Periler, periler meşgul olmayı sever. Ekip olarak çalışmak için yapılmasına, işin yapılmasına yardımcı olur. Ekip olarak çalışmak işin yapılmasına yardımcı olur. Ee, burada arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Ee, kendinizi yalnız hissediyorsanız eğer arkadaşlarınızla vakit geçirmeniz size büyük katkı sağlayabilir. Ee, biraz sanki yalnızlık hissi var gibi. Arkadaşlarınızdan destek almanız güzel olacak. Burada yani biri seçen arkadaşlarım için enerjisel bağ çok daha yüksek diyebiliriz. Ruh eşini çağırabilirsin kartı geldi. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın, kendinizle gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun dedi. Şimdi ikiyi seçen arkadaşlarım, sizin için de mesajları hemen alalım. Melek kartı açık fikirli ol dedi. Ruh eşin her zaman hoşlandığın tipten veya beklentilerinden farklı olabilir. Kayıp eşya bürosu kartı geldi. Bir zamanlar kaybolan bir şey kayıp eşya perisi sayesinde bulunmak üzere. Bazen kaybettiğimizi bile fark etmediğimiz şeyleri bulmamıza yardım edebilir. Aranızda büyük çekim var dedi. Şunu asla unutmayın, ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası, ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedilir dedi.
Genel olarak bugünkü enerjide yüksek e, frekansta birbirinizi çekme enerjisi var diyebiliriz. Bazıları için ruh eşi. Ama herkes için değil. <laughs> Üçü seçen arkadaşlarım, inanç konuları dedi. Aşk hayatın dini yetiştirilme tarzı ve spiritüel yolculuğundan etkileniyor. Peri kartı içindeki çocuk dedi. Oyunculuğun perileri size içinizdeki çocuğu kucaklamak için kendinize vakit ayırmanızı hatırlatır. Oyunlar oynamak bizi ruhsal açıdan genç tutar. Aptalca ve eğlenceli bir şey yap ama güvende kal dedi. Bu gecenin size mesajı da güven sorununu aş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder. Olumlama, aşkıma güveniyorum diyebilirsiniz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.